İlgi isteyen çocuk gibi şımardın burada. Yaramazları ben cezalandırırım artık. Rahatladıysan yavrum bitti eğlence. <laughs> Sıçtın. Günahkar adamsan ekranında taştın. Cezanı çektirmeye geldim, yalvaracaksın. Unuttuysan cehennemin taşaklı kralı kim? Denizli. Ben o yıllarım alevim. İsmim kabustur sandiller için. Ürkütücüyüm, babayım. Ben sonsuzluğun canlı tezahürüyüm. Ay televizyon planınla oyalan. Kudret oluyum, sen kimsin? Bitiksin lan.
Vay, ne kadar korkutucu. Şapkan neden bu kadar büyük anlıyorum ama küçük bir şey var. Benle savaşmak için gelmiş olman ilginç. Bir tek amacım var, o da kazandırmak bilinç. Günahkarlar kral aramaz, anlayan biri yeterli. Farklı türden bir despot, baskıdan kurtaracak biri. Bir reform düşüyle tehdit etmişti Lilith onları ve onun izinde yüceltiriz cehennemi. Şartları tam tersine çevirsek, kavgayı versek yukarıda, hepsi diz çöküp yalvarsa. Ya olsaydık geminin kaptanı, yelkeni çek hazırla ve sahip çık tayfana. Biz bölünelim isterler güçsüz olmamız için. Yürekliyiz ve cesuruz, neden biz hükmetmeyelim? Moronun teki değilsen bilirsin çaresini. Ben Vox Populi, halkın sesi. Ve kurtuluşumuzu hayal edin. Meleklerin korkusuyla hiç gerek yok yaşamaya. İşte bomba günahkarlar arınır. Uğraşmayız kefaretle, dümdüz dalarız cennete. Kalabalıkmış cehennem, buymuş sebep imhaya. Rakam da var, tufan da var, çökelim bu toprağa. Yeni bir dünya isteyen şarkıya eşlik etsin.
Yaşa Vox Populi, halkın sesi.
Yazılmış anlama, siz bana inandıkça her şey girer yoluna. Bu arada bu kral bizim acı içinde yaşamaktan memnun olmamız gerektiğini düşünüyor.
Baba baba dur bekle.
Söyle cehennem, memnun musun? Karın yanlış olduğunu biliyordu. Belki de bu yüzden artık aramızda değil.
Seni geveze küçük ölümlü.
İşte geliyor. Vur bana, sustur beni. Siz meleklerin tek bildiği şey bu. Yapamayacaksın. Sen zayıfsın. Seni sürgün etmediler. Kanatlarını kestiler ve buraya zincirlediler. Ama benim üzerimde zincir yok. Kim benimle?
Tek yürek alem için savaşa. Birlikte bir altında Koşarız yazgımıza, Tümende dostlar mutlu yarınlar.
Savaşa. <laughs> Bayıldım. İşte ben.
Liderimiz sayesinde istikbalimiz cepte.
Aa, evet.
Biz de gideriz cennete kadar götürsün ince bir çite. Birer eşliğinde geçiş var bize, alkış gelsin zebanilere.
Yaşa Vox Populi halkın sesi.